Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir obi oyunundayız. Arkadaşlar bugün arabayla obi yapmaya çalışacağız. Burada gördüğünüz alanlardan aşağı uçacağız. Kolay var, orta var, very hard var. Çok zor var arkadaşlar ve easy var. Easy ilk olarak kolay olandan falan başlayacağız. Sonra yavaş yavaş medium ve hard olarak devam edeceğiz. Provanda uzun zamandan sonra tekrardan bir arabalı obi oyunu ne düşünüyorsun? Dostum zor bir şeye benziyor. Aynen zor bir şeye benziyor. Mavi arabayı çıkardım. Aa, arabamın yanına bindim Panda. Mavi pickup. Panda arabayı çıkaramadı arkadaşlar. Hala Panda bekliyoruz. Dostum çıkardım dostum. Easy'den gidelim. Dostum hadi dostum arkandayım dostum. Bas dostum. Basıyorum. Arkadaşlar zor bir şey bize. Allah! Allah! Dostum! Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım başımıza neler geldi Allah'ım. Arkadaşlar video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İlkten uçtuk dur be. Birazdan şimdi uçmayacağız. Abi orada yavaşlamamız lazım Panda. Biz gazla girdik oraya. Millet frene basıyor, biz gaza basıyoruz. Ya nasıl bir ikiliyiz ya biz. Dostum yavaş dostum. Burada yavaş geçeceğiz arkadaşlar. Aha öyle değişik şeyler koymuş Panda. Çubuklu aralardan geçmeye çalışacağız. Ay arabanın önünü vurduk. Neyse ki araba hasar almıyor. Yavaş yavaş nasıl gideceğiz? Dostum adam labirent yapmış dostum, görüyor musun? Aynen. Geç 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 geç. Çıktık çıktık çıktık, bas bas. Bas uçacağız buradan. Sakın freni basma. Aa yavaş. Panda. Dostum. <laughs> Arkadaşlar yine gitti. Buzlar üstüne geçiyoruz. Vay baya güzel yapmış. Galiba şurada bitiyor mu? Aa arabanın süspansiyonlarına bak. Hadi ya oraya vurulmaz ya. Aa çıktım. Aa aşağıya doğru basacağız gene arkadaşlar. Ferrari geliyor, Ferrari geliyor, Ferrari geliyor. Allah. Oh. Aa bitirdim. Harbiden bitirdim. Bakayım. Aa ödül verdi. Dostum tebrikler dostum. Arkadaşlar ilk parkuru tamamladım. <laughs> Geldi. Ben kazandım. Evet şimdi hard'a girmeyelim. Medium'a doğru gidelim. Medium'da diğer seviye. Bakalım orada neler varmış. Haydi bakalım gidiyoruz gene. Provanda mavi bir pick-up'ta arkadaşlar. Değişik bir rengi var. Oy dur dur. Evet gene kış. Oo kaydım. Şimdi daha yavaş geçeceğiz. Provanda arkadaşlar hala mavi araba, önündeki araba. Geliyorum. Aa burada iki tane yol var. Şunu seçiyorum. Evet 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 geçtim. Dostum da ne yapacağız? Aynen ortalaman lazım. Buranın lastiği takıldı. Çekilse hemen geçiyorum şimdi. Eropope, Eropope. Oy oy oy. Aa aşağı düştü. He yanlış yaptık. Aa çıkmaz buradan. Yukarıda görünmez köprü vardı. Görünmez köprüyü görerek geçmemiz lazım Provanda. Tahmin etmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi tekrar aynı yere geldik. Burada bir yol var. Yolu tahmin etmemiz gerekiyor. Abi nasıl bir şey bu? Neyse görünüyor. Buraya böyle silik yapmış. Adama bak ezbere bir gidiyor sanki. Adam coştu. Geçtik. Şimdi şuradan ne geçeceğiz hadi. Haydi. Şurada biri daha takılmış.
Panda nerede kaldın? Dostum arkadayım. Ben şimdi burayı da bitireceğim. Kardeş çekil de geçelim kardeş. Önümü göremiyorum senin yüzünden. Heh. Hop. Aa, gene aşağı doğru uçacağız. Allah, arabanın tekeri düştü. Çık hadi. Haydi, haydi be. Aha geldi. Arkadaşlar giriyorum, araya girdim. Ya hep bu turunculu çocuk yüzünden geçemiyorum. Devam ediyoruz. Aha uçacağız arkadaşlar. Aa, final orada. Bas. Allah'ım ağlayacağım şimdi. Dostum tam oraya gidiyorum dostum, uçamıyorum ki. Ben de gidemiyorum. Geldik aynı yere arkadaşlar. Bas abi, abi bas abi, abi geç. Allah! O geçtim, geçtim, geçtim. Geçtim. Ödül aldık arkadaşlar. Başardık. Gel papi. <laughs> Güzel. Şimdi hard'a gidiyoruz. Yani zor, en zoru. Bütün herkes buraya gittiğine göre burası baya güzel. Panda arkadan geliyor. Baya takılmışlar. Burası büyük ihtimal baya bir uzun. Öndeki arabalardan da geçilmiyor. Kırık bir köprü. Her türlü geçeriz. Her türlü geçeriz. Aa, baya bir ileriye kadar gideceğiz burada. Allah. Dur dur durun durun beyler, durun beyler beyler beyler. Geçiyorum. Dostum neredesin? Hard bölümün ortasına kadar geldim sayılır. Bayağı hızlı gidiyorum şu an. Ortasına geldim mi bilmiyorum tabii de. İleride gene bu labirentten koymuşlar. Labirentten koymuşlar yine. Bunlar bizim için fark etmez. Her an Papi coşar affetmez. Araba oyunlarında arkadaşlar parkuru bizim işimiz. Bak nasıl gidiyorum, bak görüyor musun? Yağ gibi geçtim he. Allah. Dur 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 dur. Yandık şimdi, yandık. Görünmez köprü geldi gene. Görünmez. Oyun mu? Oyundan attı beni. Ya burada oyundan atılır mı ya? Abi ne oluyor bugün? Abi bugün müthiş şanssızlıklar beni mi buluyor? Arkadaşlar aynı yere geldim tekrardan. Yeşil arabayla geldik bu sefer. Burada da oyun atarsa ağlarım harbiden. Evet, görünmez bir köprü var. Görünüyor ama çok zor görünüyor. Buradan da buraya hayatta geçemez. Dostum nereden biliyorsun dostum? Belki geçerim. Çok zor panda görünmüyor. Arkadaşlar böyle böyle görmeye çalışacağız. <laughs> Abi zorluk seviyesi kaç bunun? <laughs> Zorluk seviyesi 9.999.999. Görünüyor. Aralardan geçmeye çalışıyorum. İnşallah bunun sonunda oyun bitiyordur yani. Çok uzun bir parkur daha yoktur. Arkadaşlar acele etmiyorum. Bakın kıvrımlı bir yol var. Virajlı böyle. Dön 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 dön. Dur. Dön dön dön. Allah çok fena burası. Allah! Dur. Kurtarmaz.
Aşağı düşeceğim ben şimdi. Ağlarım harbiden. Ne oğlum, ne kadar geniş ve dar anlayamadım. Döndüm arkadaşlar. Aha, görünüyor buralar. Şu an görebiliyor musunuz? Arkadaşlar bu arada video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Size girip oynayabilirsiniz ve oynadıktan sonra da eğer nereyi bitirirseniz bana yazarsanız sevinirim. Bakalım ne kadar pro takipçilerimiz var. Basıyoruz abi. Burada delikten geçiş sanırım. Delik gibi bir şey var. Oha, nasıl bir geçiştir bu? Şansa bala gidiyoruz yine. Oo, bir sürü yol var. Burası bayağı zor panda. Dostum bitmedi mi daha? Yok. Aha, araba yönetiyor. Aha aha aha, sallanıyor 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 sallanıyor. Süspansiyon testi yapıyoruz arabayı şu anda. Evet efendim, süspansiyonlarımız 10 numara çalışmaktadır. Hiçbir şey hissetmiyorum adeta. Çok konforlu bir araba. Buz. Gene geldik kışa geldik gene kış. Oo, esiyor. Araba burada çok fena kayıyor. O yüzden dikkatli ve yavaş olmak lazım. Hemen çıkalım buradan. Hemen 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 hemen. Şurada ileride bitiyor ama oraya gelene kadar bayağı bir yol var. Hadi. Var ya nasıl kayıyor arkadaşlar. Gaza bir bassam yani drift atacağız direkt. Çık buradan. Çık abi. Basıyoruz sanırım düz yol tepeye doğru çıkmamız lazım. Haydi Ferrari. Haydi Ferrari. Çakma Ferrari. <laughs> Ferrari'nin kaza yapmış hali. Ya. Ya ağlayacağım ya. Bir daha geleceğim. Arkadaşlar bir daha geliyoruz. Yüksek hızla çıkmamız lazım. Çıkmıyor rampaya araba. Hadi. Allah düşme. Bu ne ya? Arkadaşlar Very Hard'da da bir deneyelim. Burayı hiç denemedik. Az öncekini yapamadıysak bunu hayatta yapamayız. Bu en zoru çünkü. Bak nasıl bir şey koymuş buraya. Ben nasıl geçeceğim buradan? Buradan nasıl geçerim abi? Kaldık burada. Harbiden buradan geçmek çok zor. Aha, takla atarak geldi panda. Bir daha deneyeceğim pick-up'la. Allah. Hızlı geçeceğiz galiba arkadaşlar. Proanda. Dostum gene uçtum. Proanda bir türlü buraya inemiyor. Bas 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 hadi bas hadi. Takıldı ya. Yok çıkmıyor buradan galiba takılıyor. Aha çıktı. Aa geçtim. Abi aralar boşluk bırakmış. Abi kar lastiği lazım burada. Ara boşluğa girdi ya. Arkadaşlar bu var ya inanılmaz zor ha. Daha böyle bir yolu da var baya yani. Bu gerçekten zor, biz bunu yapamayız. Evet arkadaşlar tekrardan hard'a geldim. Bu sefer jeep aldım çıksın diye. Yani birazcık zekamızı konuşturalım. 4x4 o rampadan çıkar. Bas abi. Abi bas. Hadi. İşte bu.
Buralardan da dikkatli bir şekilde geçelim. Bunu bitirelim. Araya girdik. Oh, çıktım. Jeep daha iyi sanki. Evet, burada yolda bir şeyler var ama ne olacak bilmiyorum. Hadi bakalım. Allah, arabayı sağa sola sallıyor ya. <laughs> Çok fena yapmışlar ya. Woo. Bitiriyorum. Burayı da bitiriyoruz. Aa, aşağıda bayağı bir yol var ama giderim galiba. Evet arkadaşlar, yavaş gidiyoruz burada. Buzda çok kayıyor çünkü. Gaza gelip de çılgınca bir şeyler yapmayalım. Gördüğünüz üzere bayağı bir geldim. Buraya kadar gelen yok. Ben de sona kadar gidemiyorum ama çok uzak bak, bayağı da bir zorluklar var yine. Allah Allah. Uçacağız. Ay dur. Oradan oraya nasıl uçacağım şimdi? Hızlı alamayacağız. Al işte. Nasıl bir oyun yaptınız kardeşim? Çok zor ya. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsiniz ve eğlenmişsinizdir. Siz de girip oynayın. Ve hangi bölümleri bitiriyorsanız yoruma yazın. Hard'a ve Very Hard'da bitiren yoruma yazsın. Çok merak ediyorum. Sonraki yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.